Terazi burçlarıyla devam ediyorum. 21 Mart Koç yeni ayı terazi burçlarının, Güneş ve yükselen terazilerin 7. evinde. Gündemlerinde evlilikler, ortaklıklar, birebir ilişkiler, insan ilişkilerinde alma verme dengesi konuları olacak. Şanslı olacakları bir süreç. Karşılarındaki insanlar kendilerine ayna görevi görecek. Belki kendileriyle ilgili de daha fazla düşünecekler. İlişkilere yaklaşımları değişebilir. Aslında 7. ev bizim açık düşmanlıklar evimizdir. Aynı zamanda rakipler, açık düşmanlar da söz konusu olabilir. Böyle gündemler olabilir. Mahkemeler, yasal kontratlar, anlaşmalar hepsi bu evin konusudur. Bu konularda yeni kararlar verebilirler, değişiklikler yaşayabilirler. Maddi manevi bir iyileşme sürecinde olacaklar. Sevdikleri insanlardan destek görecekleri bir süreç. İki aşk arasında kalabilir pek çok güneş ve yükselen terazi. Barışmalar, kavuşmalar olabilir. Küslüklerin bitmesi söz konusu olabilir. Sağlık açısından üreme organlarına dikkat etmeleri lazım. Bunlarla ilgili kadın, yükselen ve güneş teraziler özellikle bu konularda çok hassas olsunlar. Hepsine şifa olmasını diliyorum. Güneş ve yükselen akrepler 21 Mart Koç yeni ayını 6. evlerinde yaşıyorlar. Burası hepimizin çalışma, hizmet alanı. Onların da gündemlerinde çalışanlar, iş arkadaşları, iş değişikliği olabilir, yeni iş kurabilirler, yükseliş söz konusu olabilir iş hayatında. Biraz hastalığa yatkın olacakları bir süreç, sağlık açısından dikkatli olmaları lazım. Evcil hayvanlarıyla ilgili çeşitli sağlık problemleri ortaya çıkabilir. Onlara çözüm arayabilirler. İş yerlerini taşıyabilirler. Bu süreçte diyete başlama kararı verebilirler. Daha sağlıklı alışkanlıklar edinmeyi düşünebilirler. Çeşitli sosyal davetlere katılacakları, akrabalarıyla bir araya gelecekleri bir süreç. İş hayatında hizmet aldıkları herkes, bütün çalışma arkadaşları, kendilerinin çalışma alanları söz konusu. 2 hafta bu temalarla meşgul olacaklar. Ekip çalışmaları ve bunun sonucunda başarı elde edilebilecek projeler söz konusu olabilir. Dediğim gibi sağlık konusunda kesinlikle onların hepimizden daha fazla dikkatli olması lazım şu anda. Belki bağımlılıklarından kurtulup yepyeni sağlıklı alışkanlıklar edinme süreçleri, hem egzersiz hem diyet hem belki de yeni bir Beslenme biçimi düşünebilirler. Hijyen de genel konuları olacak bu süreçte. Dikkat etsinler virüslere. Kendilerine şifa olmasını diliyorum. 21 Mart Koç Yeni Ayı'nın bütün güneş ve yükselen akreplere. Güneş ve yükselen yaylar 21 Mart Koç Yeni Ayı'nı 5. evlerinde yaşıyorlar. İki hafta boyunca meşgul olacakları temalar flört, keyif, hobiler, cinsellik, erotizm, gönül maceraları. Aslında 5. ev olduğu için pek taahhüt gerektirmeyen ilişkilere çekilebilirler diyebiliriz. Eğlenceli bir iki hafta olacak onlar için. Yepyeni heyecanlar olabilir hayatlarında. Yaptıkları işlerde daha görünür hale gelebilirler. Kendileriyle daha barışık olacaklar. Aşık olabilirler. Pek çok güneş ve yükselen yay bu süreçte işten kaytarmak isteyecektir. Yeni ay onlar için bugüne kadar bir türlü içinden çıkamadıkları çeşitli konularda bir uyanış getiriyor, istediklerini getiriyor. Sağlık açısından kalp sağlığı, sırt bölgesi, bel, bu konularda dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum kendilerine. Bütün güneş ve yükselen yaylara 21 Mart Koç yeni ayı şifa olsun. Oğlak burçları Koç yeni ayını 4. evlerinde yaşıyorlar. 2 haftalık gündemleri ev, yuva, emlak, gayrimenkul, yatırım yapmayı düşünebilirler. Aile kurmak, çocuk sahibi olmak gibi fikirleri olabilir. Evlerinde tadilat yapabilirler, taşınma kararı verebilirler. Gündemlerinde ebeveynler olacaktır. Özellikle baba, özel hayatları. Bu konularda yepyeni başlangıçlar yapabilirler. Bir bolluk, bereket, maddi ferahlık enerjisine giriyorlar. Kayınvalide konuları söz konusu olabilir pek çok güneş ve yükselen oğlağın hayatında. Sağlık açısından bilinçaltlarının şifalandığı bir süreç. Mide ve göğüs bölgesi konusunda hassas, dikkatli olsunlar. En son yaşadıkları, geçirdiğimiz birkaç ay içinde en son yaşadıkları hastalık, rahatsızlık her neyse o tekrar ortaya çıkabilir, nüksedebilir. Onunla ilgili şifa aramaları gerekebilir. Bu konularda tetikte olsunlar. Bütün güneş ve yükselen oğlaklara 21 Mart Koç yeni ayının şifa getirmesini diliyorum.
Kova burçları Koç yeni ayını 3. evlerinde yaşıyorlar. 2 haftalık gündemleri, 3 hafta, 2-3 haftalık gündemleri iletişim, eğitim, kardeşler, kuzenler, komşular, kısa seyahatler, yazılı belge ve kontratlar, yepyeni eğitimler alabilirler. Bazı konularda aydınlanma yaşayıp yeni fikirler geliştirebilirler. Araç değiştirmeye karar verebilirler. Çok hızlı haberler alacak bütün güneş ve yükselen kovalar. Ani iş fırsatları, aniden aşk gelişebilir hayatlarında. Ruhsal ve tensel olarak uyum içerisinde oldukları partnerlerle karşılaşabilirler. Uyaracağım birkaç konu var. Zihinlerinin çok aktif çalıştığı bir süreç, pot kırmamaya çalışsınlar konuşurken. Onlar biraz fazlasıyla özgürlükçüdür. Hem güneş hem yükselen kovalar. İnsanları incitmemeye, gaf yapmamaya çalışsınlar. Tutamayacakları sözleri vermemeye çalışsınlar. Sağlık alanında omuzlar, kollar, eller, parmaklar önemli. Bunlara dikkat etsinler. Hepsine şifa olmasını diliyorum. Balık burçları Koç yeni ayını ikinci evlerinden yaşıyorlar. Konular para, taşınabilir mallar, alacaklar, kazançlar, kayıplar. Şanslı olabilirler parasal konularda, birikim yapmaya karar verebilirler. Yeni umutlar doğabilir. Fiziksel yenilikler yapmak isteyebilirler. Özdeğer duygularının da artacağı bir süreç. Kendilerini geliştirmek, olgunlaşmak, büyümek gibi temalarla meşgul olacaklar. Kadersel ilişki başlangıçları olabilir ya da mevcut ilişkilerde bir üst boyuta geçilebilir. Evlilik kararı ya da birlikte yaşama kararı verilebilir. Sağlık açısından boğaz, boyun bölgesine, tiroid hormonlarına karşı tetikte olsunlar, dikkatli olsunlar. Bu alanlarda sağlık problemi yaşama ihtimalleri var. Bütün güneş ve yükselen balıklara 21 Mart Koç yeni ayının şifa getirmesini diliyorum.